Merhaba. Biraz arkadaşlarımızın gelmesini bekledik. Ben Dilara, İnovasyon Kulübü Başkan Yardımcılığını yürütüyorum. Bugün Milli Teknoloji ve Girişimcilik Zirvesi'nin artık 3. gününe geldik. Kampa başlayacağız birazdan ilk eğitimimizle. Öncelikle size akıştan bahsetmek istiyorum. Hemen bir ekran paylaşımı yapıp. Tamamdır. 2 gün sürecek kampımız. Ekiplerimiz oluşturuldu. Öncelikle ekiplere girmeyen arkadaşlarımız hemen bizimle iletişime geçerse program başlamadan onları da ekiplerimize alalım. Kampımızın konseptinde sürdürülebilir şehirleri işleyeceğiz. Bunları da sunumun sonunda ben size biraz daha fikir olsun diye anlatımlarını yapacağım. Nelerden konuşacağız ya da projeleri neleri koyacağız veya konumlandıracağız. Bunlardan bahsedeceğiz. Bugün açılış oturumunu 12'de gerçekleştirdik. Saat 13'ten itibaren arkadaşlarımız başlayacaklar. Ekiplerin tanışmasını gerçekleştireceğiz. Fakat ilk etapta düşünme eğitimi, yani tasarım odaklı düşünme eğitimini işleyeceğiz. Bir eğitmenimizle birlikte saat 13'te böyle bir eğitime başlıyor olacağız. Daha sonra ekipler Discord'larda kendi gruplarında özel olarak çalışmalarına başlayabilecekler.
Sizinle bir dosya paylaşacağız ve bu dosya üzerinden sizler kendi problem analizlerinizi yaparak ve daha sonra bunlara çözüm önerileri üreterek işe koyulacaksınız. Bu içeride dosya paylaşacağımız yerlerde zaten doldurulması gereken boşluklar olacak. Oradan kolaylıkla işlerinizi yürütebileceksiniz. Odalarınız özel olacağı için kimse sizin fikirlerinize veya projenize dahil olamayacaktır. Bu konuda şüpheniz olmasın. O esnada yayınlar gerçekleştirilmeyecek. Daha sonra çözüm önerilerini de ürettikten sonra size bir iş planı hazırlayabilmeniz üzerine Canvas eğitimi verilecek. Bir eğitmenimiz o konuda size yardımcı olacak. Saat 3.30'da o eğitimde olacaksınız bütün ekipçe. Eğitimlerimiz biz bizeden gerçekleşecek. Yani bütün bu iki gün boyunca verilen eğitimler Biz Bize platformu üzerinden eğitmenlerimize gerçekleştirecek. Siz yine YouTube'dan takip ediyor olacaksınız. Daha sonra Canvas eğitimimizi de bugün tamamladıktan sonra tüm ekipleri gece 12'ye kadar serbest çalışma haline bırakmış olacağız. Daha fazla sohbet edebilsinler, konular üzerinde daha iyi durabilsinler diye. Yarından itibaren de gece 12'de Canvas planlarını incelediğimiz gruplardan doğru planı yapanları seçerek, daha doğrusu eleyerek yarınki programa da dahil etmeyi sağlayacağız. Yarın Canvas düzenlemede mentorlarla görüşeceğimiz bir oturumla güne başlıyor olacağız. Yetkili mentorlarımız sizin Canvas planınızı inceleyecekler ve değerlendirecekler. Jüriye sunarken nasıl bir program olmalı? Burada en önemli şey etkili sunumları gerçekleştirebilmek. Etkili sunumları gerçekleştirebilmekten kastımız bir projeyi bir yatırımcıya sunarken orada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Veya gelen sorulara ne kadar hazırlıklı olmalıyız, nelerin geleceğini bilmeliyiz. Az önce TÜBİTAK'tan gelen Utku Bey'in de biraz aslında bahsettiği gibi bir jüri neye dikkat eder veya gelecek her soruya acaba hazırlıklı mıyız? Bunların hepsini gözden geçireceğimiz bir oturum olacak bizim için de sunum eğitimi ve mentorlarımız, özellikle mentorlarımızın yardımıyla çok daha iyi düzenlemeler yapacağımızı düşünüyorum. Daha sonra sunum eğitimimizden de sonra tekrar ekiplerimize dönüp tüm hazırlıklarımızı tamamlayıp her şeyi gözden geçireceğimiz son bir oturumu gerçekleştireceğiz ekiplerimizle birlikte. Daha sonra saat 16'da, 30 Mayıs programında 16'da jüri sunumları olacak. Ekiplerimiz teker teker jüriye çıkıp sunumlarını yapacaklar. Jürilerimizin de takdiriyle dereceler belirlenecek. Son 6 grubu biz bu şekilde jüriye sunmuş olacağız. Yani mentorlarımızın elediği bir takım gruplar da olacaktır jürilere gelene kadar. Çeşitli puanlamalarla birlikte jüriye geleceksiniz. Jüri de sizi değerlendirecek. Yani son 6 ekibi değerlendirmiş olacak. İlk 3 ekibe ise, yani puanı daha fazla olan, diğerlerinden daha fazla olan ilk 3 ekibe de ödüllerimiz olacak.
Ödüllerimizden birisi BTM kampından. BTM kampı 6 ay boyunca eğitim ve etkinliklerini ve ofis kullanımını hizmetlerini ücretsiz olarak bu üç ekibe ayırabilecek. Yani projelerinizde orada size destek olacak bir sürü uzmanla birlikte çalışabileceksiniz, eğitimlerinizi alabileceksiniz. Aynı zamanda da e-office. E-Office'te de birinci takıma 5000, ikinci takıma 3000, üçüncü takıma 2000 kontör verilecektir. Ve aynı zamanda e-office üyeliği ücretsiz olarak onlara da tanımlanacaktır. Zaten programa katılan herkes için çeşitli çekilişler sosyal medya hesaplarımızdan da belirtilmiş oldu. Daha sonra 18.30'da ödül töreninde biz sizlere sunduktan sonra keyifli bir konserle inşallah kampımızı bitireceğiz. Her şeyden önce keyifli olmasını diliyorum. İlk açılış oturumunda da bahsettiğim gibi bu aslında bir simülasyon. Girişimcilik yapmak isteyen arkadaşlarımız nasıl etaplardan geçmeli, neler yapmalı, jüriye sunarken özellikle bunun öncesinde bir çekingenlik yaşamamaları adına nasıl sorulara nasıl açık olmalı veya hangi şeyleri, soruları veya sıkıntıları öngörebilmeli, bunu görmek istediğiniz zaman neler yapmalıyız, onlara bakıyor olacağız. Tabii ki ödül bunun şekeri mi diyeyim ne diyeyim, yani tatlı bir geçiş olacak orada da. Ödüllendirmek aslında sizi şevk etmek amacıyla. Konserimizde Ali İnsan'ı bilirsiniz. Zaten Ali çok yetenekli bir müzisyen diyebiliriz. Kendisi de son olarak bir etkinliğimizi ve dönemimizi eğlenceli kapatmak adına ufak bir konser yapacağız dediğim gibi. Sorularınız varsa akış hakkında veya eğitimler hakkında her zaman bize sorabilirsiniz. Şu anda da sorabilirsiniz. Arkadaşlarım bana iletecektir. Ben cevaplamalarını gerçekleştiririm. Bir yukarıya doğru çıkalım. Sürdürülebilir şehirler derken neden bahsediyoruz aslında, onları da görelim. Sürdürülebilir şehirden kastımız, bu çok genel bir başlık tabii ki. Fakat biz konforlu yaşamdan bahsediyoruz aslında genel olarak. Yani şehrin içinde gelecekte bizi neler bekliyor ya da biz neler olmasını istiyoruz, nasıl bir kolaylık sağlıyoruz kendimize. İşte yeşil dükkanlar, yeşil mekanlar mı yoksa işte elektrikli araçlar mı? Bütün konsept aslında tamamıyla ekiplerin kendisine, kendi yaratıcılığına bağlı olarak gelişecek. O konuda herhangi bir kısıtlama olmayacak. Burada da görebildiğiniz gibi sizlere örnekler olsun diye birkaç başlık attık sizler için. Ben bu sunumu bütün ekiplerde paylaşacağım. Arkadaşlarım da yetkilisi olduğu bütün ekiplere sunumu gönderecektir. Tekrar inceleyebilirsiniz tabii ki başlayana kadar. Burada bakacak olursak otonom araçlarda yolcu güvenliği, park yeri problemi, karbondioksit emisyonunun azaltılması, trafik sıkışıklığı, şehir altyapısı, paylaşılabilir araçlar, atık yönetimi, yeşil kentler, geri dönüşüm, toplu taşıma entegrasyonu, sürücüsüz araçlar, hava taksileri veya elektrikli araçlar, batarya üretimi. Yani siz hangi departmanda olmak istiyorsunuz bu konuda ekibinizle birlikte anlaşarak neyi daha yönetmek istiyorsunuz veya neye başlamak istiyorsunuz tamamen kendiniz karar verebileceksiniz. Sadece ana bir başlık olarak sürdürülebilir şehirler olarak görüyoruz burada. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umuyorum çok güzel geçer. Sadece şurada şeyi de hatırlatmak isterim. Jürilerimizi ve mentorlarımızı da görmenizi isterim tekrar. Zaten ekiplerimizde paylaşılmıştı fakat yine gözden geçirelim. Jürilerimiz 30 Mayıs'ta birlikte olacağız onlarla. İrem Bayraktar, Yavuz Selim Sılay, Hakan Acar, Özgür Kökalan ve Ezgi Hanım jürilerimizle birlikte bunlar 30 Mayıs'ta değerlendirmelerinizde bizimle olacaklar. Eğitmenlerimiz de aynı şekilde Doktor Kamil Bayar ve Mustafa Büyükçağlayan olacaklar yarınki oturumda. Mentorlarımızı da görelim. Mentorlarımız ekiplerimize atanacak. Her ekibin muhakkak bir mentoru olacaktır. Endişelenmenize gerek yok. Onlar size her konuda yardımcı olmak için bizimle birlikte olmayı kabul ettiler. İçtenlikle onlarla çalışabilirsiniz, rahat olabilirsiniz. Özgür Deveci, Sena Cebe, Mirkan Emir Sancak, Rıza Doruk Ercan ve Cansu Kambur ve Murat Tortopoğlu bizlerle olacak. Tüm ekiplerimizin dediğim gibi mentorları bulunacaktır. Her bilgiyi onlarla paylaşabilir, her sorunu onlarla çözebilir durumda olacaksınız. Ali İnsan'ı da dediğim gibi konseri en son kapanışta gerçekleştireceğiz. Herkese başarılar diliyorum. Saat 13'e yaklaştı. Son 9 dakikamız kalmış. İlk Design Thinking eğitimiyle başlayacağız dediğim gibi. Onun için de linkler atılacaktır sizlere. Siz sadece çalışmalarınızı Discord üzerinden gerçekleştireceksiniz. Onun haricinde tüm yayınları biz YouTube'dan canlı olarak sizlere sunuyor olacağız. Linkler dediğim gibi paylaşılacak. Bir sorunuz var mı? Sorunuz varsa hemen cevaplayabilirim. Hazır henüz başlamamışken programımıza. İsterseniz eklendiğiniz gruptaki arkadaşlarıma da sorularınızı sorabilirsiniz. Kendileri de yönetim kurulu üyeleridir. Etkinliğimizin koordinasyonunda görev alıyorlar. Her türlü bilgiyi size iletebilirler. Discord gruplarına giriş yapamadıysanız eklendiğiniz üçerli veya dörderli gruplarda arkadaşlarımıza Discord kullanıcı adlarınızı iletirseniz onlar sizi hemen gruba eklerler. Hızlıca siz de rahat bir şekilde çalışmalarınıza başlayabilirsiniz. İsterseniz hemen ara verelim eğitimimizden önce. Herkese keyifli yayınlar, keyifli oturumlar diliyorum. Başarılar.